Bu kısa bir ne iyilik. Arkadaşlar hayatta kalma oynayacağız. Kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başlayalım. Çünkü gece olmasın ve biz öleriz gece olduğu zaman. Kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer abone ve like sayımız 20'ni veya 40'ı geçerse böyle videolar devam edecek arkadaşlar. Siz beğenirseniz de ben video çekmeye devam edeceğim. Hemen devam edelim arkadaşlar. Önce ağaçları kırıp odun yapacağız ve odunlarla özümüze, kendimize yani taş olması düzeltip kazma falan düzelteceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki videomda 22 dakikalık çekmiştim. Hayatta kalma ama silinmiş. Şimdi devamını çekeceğiz. Arkadaşlar yarın okullar açılıyor. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Bu yüzden video gelmeyebilir arkadaşlar. Üzüldü sana arkadaşlar. Siz benim karakterimizi merak ediyorsanız benim karakterim böyle. O bir videomuzda da açık modunu göstermiştim arkadaşlar. Girip o bir videolarını izleyebilirsiniz. Ben şöyle çarpı masası yapalım arkadaşlar. Hemen bunları tahtaya çevirelim. Arkadaşlar koyun var. Koyunu hemen öldüreceğiz arkadaşlar. Neden öldürüyor söylüyoruz. Et vermiyor ama biz bununla şey yapacağız arkadaşlar. Yünü toplayıp yatak yapmalıyız. Çünkü yün bize çok lazım arkadaşlar. Bunu niye kırıyorum ki? Bunları yapalım. Şu kadar yeterli. Şimdi bunu kıralım. Arkadaşlar şimdi toprak toplayıp evimizi yapmaya devam edeceğiz. Önce toprak toplayalım. Kazmamız kırılmasın. Hemen şöyle devam edelim. Şöyle şöyle. Arkadaşlar sesi bas geliyorsa yoruma yazın. 40-50 tane toplarım. Arkadaşlar su geliyor. Şu an değerlendirebilmedim. Hiçbir şey olmaz. Suyu kesmek istemiyorum. Koy gelsin. Hayvanlar su içsin.
Şöyle, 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 şöyle. Evimiz biraz küçük olacak ama olsun. Zaten o videolarda evimizi büyüteceğiz. Kanala abone olursanız. Arkadaşlar, kendime eve girmek için eve girip çıkmayayım diye böyle bir taktik uygulayacağım. İzleyin şimdi. Bakın. Şimdi çalışma masasını hemen alalım ve alta doğru bir yer kazalım. Evimizi tam altı olsun çünkü evimizin altına gireceğiz. Taş bile de olursa kıralım. Şöyle bak. Arkadaşlar, biraz burada barılalım çünkü taş kazma falan yapacağız. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar, demir. Çok güzel arkadaşlar. Demir topu bilmiyoruz. Ama sonunda demir geldi arkadaşlar. Çok güzel. Ama kömürümüz olmadığı için demiri ısıtabilir miyiz bilmiyoruz. Arkadaşlar, demirimiz kayboldu. Evet arkadaşlar, böyle oluyor. İnşallah çoklu demir gelir. Arkadaşlar, bir dakika. Şurada kıracağım. Evet, böyle daha iyi kırarım. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar, gelmiyor. Kırmaya olmaz. Kırıyorum ama gelmiyor. Kömür tapsak iyi olur. Arkadaşlar, kömür tapabilmedik ama canımız sağ olsun. Altına koyalım.
Arkadaşlar, biz çok az bir yol yapmışız. Hemen yolumuza devam edelim. Canımız çok gitti ya. Şurası belki bizim evimiz. Hemen şöyle. Evet. Şurası arkadaşlar biraz ışıksız kaldı ama. Evet arkadaşlar, solda. Topluyorum hemen. Niye böyle oldu ki? Evimize gelmedik mi hala? Arkadaşlar, bura değil. Hayır, burası. Buranı açalım. Evimize geldik. Arkadaşlar, şöyle, evet. Arkadaşlar, yanlışlıkla reklama girdim. Arkadaşlar, reklamdan çıktım. Burası neresi? Evet, bizim evimizin olduğu yer. Evet, çok güzel arkadaşlar. Artık evimizin yerini biliyoruz. Arkadaşlar, hemen bunu öldürelim. Arkadaşlar, reklam için özür dilerim arkadaşlar sizden. Domuz eti yiyeceğiz mecburen. Yumurta nerede gitti? Yumurta. Yedik mi yumurtanı? Evet arkadaşlar, yemişiz. Arkadaşlar, bu yumurtalar nereden çıkıyor? Tavuk mu? Evet, tavuk olabilir. Arkadaşlar, yazık, tavuk lava düşerek öldü. Bu videomuz devam ediyor hala. Kılıcımız nerede? Arkadaşlar, kazmamızı filan gücünü aparmayalım şimdilik. Öldürdük çünkü et olsun bize, yiyelim. Kaç yolumuz var bizim? Bir tane yolumuz var. Arkadaşlar, 3 tane domuz var. Sen de gel. Hepsini öldürüyorum çünkü etleri bize yiyeceğiz. Aç kalmayalım diye. Arkadaşlar, yine canımız gitti. Böyle olmasın diye hemen orada çıkalım. Arkadaşlar, biliyorsunuz ben en sevdiğim oyunlardan bir tanesi Minecraft.
Siz de seviyorsanız kanala abone olun. Sizin sevdiğiniz oyunu yapıyorum arkadaşlar. Oynuyoruz birlikte. Arkadaşlar bu kadar domuz eti yeterli. 4 tane ama biraz azalabilir. İnek arkadaşlar, sonunda inek taptık. Bulduk yani. Arkadaşlar koyun var. En çok koyun lazım bize. Yatak gece boş boşuna bekliyoruz. Bunları şimdilik. Arkadaşlar çok şükür. Bunları taptık hemen. Arkadaşlar videonu bitireceğim ama arkadaşlar ben ne yaptım? Evet. Çok şükür arkadaşlar. Arkadaşlar çok güneş batıyor. Arkadaşlar evimizi kaybettik. Hayır. Evimiz nerede? Video burada bitebilir çünkü zombiler her an bizi öldürebilir. Biz nereye gidecektik? Hayır arkadaşlar. Çok üzgünüm ama evimizi bulamadık. Hayır, zombiler doğuyor. Çok kötü. Karanlık oldu. Hayır ya, yatak yapacaktık. Bizim evimiz nerede? Hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar. Sıfır görüntü. Lav var. Evet, burada lav var. Arkadaşlar çok sinirlendim bak. Ne yapacağımı bilmiyorum ama zombiler. Hayır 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 hayır. Hayır, ne yapacağım ben? Arkadaşlar hayır, öldük. Hemen devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü, fena oldu. Kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.